Evet. Yarın evlilik yıl dönümümüz.
Burası da bambaşka bir yer Sefa abi.
Çok otantik. Sanki bambaşka bir dünya.
Burası da İstanbul Kerem. Plakalar aynı ama farklı arabalar. Yani başka dünyalar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Şurayı da çek bak.
Burayı mı?
Yumurcak.
Sefa abi.
Gel gel. Oh.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba.
Kalabalık.
Özge?
Bugün başım kalabalık.
Ama bu türkü. Yani orijinali böyle.
Aman biliyoruz. Şaka yapıyoruz zaten.
Kafalayacak başka adam bulamadın herhalde. Nasıldı açılış? Dur bakayım. Sen bugün bir değişik olmuşsun ya.
Sen de mi ya? Yapma şöyle. İki renk attırdık diye. Ay pardon, annem arıyor. Alo anneciğim. Okuldan yeni çıktım. Yapma anne. Yarın gitsek olmaz mı? Ayrıca ben nefret ediyorum oradan. Tamam tamam peki. Kırmayacağım seni, yarın gideriz söz.
Neresiymiş o nefret ettiğiniz yer hanımefendi?
Yeni açılan alışveriş merkezi var ya. Annemi kırmak istemediğim için mecburen gideceğim onunla yarın. Orada ne kadar siyah giysi varsa toplayıp alacağım.
Ya yok. Güzel olmuşsun demek istedim. Yani hep güzelsin de yani güzel kıyafetmiş demek istedim.
Sağ ol.
Bana mı surat astın şimdi?
Hayır. Dün annemle konuştum. Zamanında sorun yaşamışlar babamla. Ayrılığın eşiğine gelmişler. Sonra ben gelince kurtarmışım evliliği, öyle dedi.
Patinaj yapıyorsan gaza yüklenmeyeceksin. Boğarsın motoru. Sal geriye arabayı, sonra yine devrini alıp bas gaza.
Ne demek istediğini anlamadım.
Yıkmak kolaydır. Pat diye anlatırsın gördüklerini. Annen her şeyi öğrenir. Ama zor olan kurtarmaya çalışmaktır. Eğrisini doğrusunu düşünüp karar vermektir.
Sağ ol be. Gene güzel konuştun. Ya bugün herkes ilaç gibi zaten. Ne çok sevenim varmış. Hadi şimdi bir türkü patlat da neşemizi bulalım.
Ya bırak şimdi.
Ya hadi.
Ya.
Ha.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay.
Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba.
Lık lık kalabalık. <laughs>
Ben filmde mi oynuyorum yani şimdi?
Hı hı.
Ne rolünde oynuyorum?
Kendini oynuyorsun. Rol yapmana gerek yok.
Olmaz muhtar, olmaz.
Yahu niye olmuyormuş? Ha çocuk dışarıda çalışmış, ha okuldan sonra gelmiş benim yanımda çalışmış. Ne fark eder?
Sen dışarıda kazandığı kadar para vereceksin mi?
Tamam, onu da vereceğim.
Nasıl vereceksin? Kazandığını duysan, aha şu dudağın var ya, uçuk olur da görünmez olur.
Fatma Hanım, siz işi yokuşa sürmekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Ne dersen de. Çocuk okula gitsin dedin, tamam gitsin. Ama okuldan sonra benim gözümün önünde olacak.
Bu da yengen Fatma.
Gel bakalım.
Rol yapmana gerek yok. Kendin gibi ol yeter.
Çekmesene kardeşim, ne çekiyorsun? Sonra satacaksın kanallara gelsin paralar.
Yok, bu öyle bir şey değil.
Ben anlamam. Çekme kardeşim, git Hülya Avşar'ı çek.
Biz paparazzi değiliz. Belgesel çekiyoruz.
Sen de bir cinssin muhtar, yanındaki adamlar da bir cins.
Parmak kadar çocuğun üzerinden para kazanmaktan vazgeçin artık.
Sen mi besleyeceksin bizim gırtlağımızı? Al şu zanganayla şu kıvırcık kafalıyı, çek git buradan. Çok çocuk istiyorsan git yap kendine bir tane. Bırak bizi kendi halimize.
Hadi Kerem, gidiyoruz. Hadi. Hadi.
Çektin değil mi her şeyi?
Çektim tabii, çekmez miyim? Hadi yürü.
Artık okula gidemeyecek miyim yani ben yoksa?
Gideceksin Yumurcak, gideceksin. Sen hiç merak etme. Ben bir çaresini bulacağım.
Ben sana gelmesem beni bulmayacaksın yani.
Her şey üst üste geldi Pınar.
İşte ben de bunu söylüyorum Genco. Sorunlar katlanıyorsa tek başına üstesinden gelemezsin ki. Bunları birlikte aşmamız gerekiyor.
Hep umut dolusun.
Neden öyle olmayayım?
Hem bence sen çok umutsuzsun. Dünyanın sonu gelmiş gibi davranıyorsun. Önceleri sıkıntılıydın. Sonra
Sonra?
agresif biri oldun Genco. Saldırgan davranmaya başladın.
Sana kendimi savunmak istemiyorum. Ama neler yaşadığımı bilmiyorsun Pınar.
Anlatmıyorsun ki. Anlatmadığın için. Tibet'te bir sürü şey yaşadı biliyorsun. Ama üstesinden gelmeyi başardı. Herkesin önünde teşekkür etti sana. Büyük bir alçak gönüllülükle. Sonra ben çalarken konuştuğunuzu gördüm iki medeni insan gibi.
İki medeni insan.
Keşke eskisi gibi olabilsek. İlk zamanlarımızdaki gibi. Kaygısız, tasasız yaşayabilsek aşkımızı. Bir sonraki anı düşünmeden, hesap kitap yapmadan. Keşke eskisi gibi olabilsek.
Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Bir şey hariç. Bazen beni kırsan da, canımı sıksan da seni hala çok seviyorum.
Cüneyt'in ağzı yüzü kan içinde kalmış.
İnanmıyorum ya.
Hı.
Bütün bunlar ben gittikten sonra mı olmuş?
Hı hı. Yani bilmiyorum. Cüneyt senin yakın arkadaşın ama Genco da durup dururken niye böyle bir şey yapsın diye düşündüm doğrusu.
Sağ ol tatlım.
Oo, Tibet Bey'in keyfine diyecek yok vallahi. Otur kızım, rahatsız olma. Nasılsın bakalım?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Tibet'i iyi gördükçe ben de daha iyi oluyorum. Baban nasıl? Bana bak, üzmüyor değil mi sizi?
Yok yok, sevindiriyor daha çok. Araba alacak bize. Pınar'a da piyano almış.
Aa,
İnanabiliyor musun? Nereden nereye yani?
vay be.
Babası piyanosunu almış, biz de bursuna yardımcı olduk.
Baba.
Pınar'a da göğsümüzü kabartmak düşüyor.
Ya baba ne yapıyorsun?
Siz burs mu verdiniz Pınar'a?
Biz verdik denemez canım, sadece...
Baba lütfen.
Yani Pınar'ın kazandığı burs?
Ben sizi yalnız bırakayım. Tamam, tamam.